Oğlum sen böyle mi uyuyorsun?
Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu?
Eylem sen ölmemiş miydin ya?
Ya Nazlıcığım ölüp ölüp diriliyorum ya, sorma.
<laughs> Ay vallahi canım senin de işin zor.
Öyle hayatım gerçekten.
Ve sevmişler.
Tuzlu kahve yanlış yere gitti de.
Biz size karışmadan yandan yandan dalarız.
Alın şu deliği başımdan.
Abi adam anladı hemen deli olduğunu.
İşte komutan olmak böyle bir şey. Canın mı istemedi? Açıklama kardeşim. Ne muhatap olacaksın ya? He komutanım? Böyle baby face durduğuna bakma. Tam bir ölüm makinesidir. Acımasızdır.
Seviyorum ya.